Ortak evimiz olan gezegenimizdeki bütün canlılar bize emanet. Onların canlarını, onların e, sağlıklarını, onların her türlü ihtiyaçlarını temin etmek de bizim en büyük görevlerimizden bir tanesi. O yüzden Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak insanımızla alakalı onların yaşamları, onların e, mülkiyetleri, onların ailelerinin bize emanet olduğu bilinciyle şehrimizi insan odaklı, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla e, yönetirken bir taraftan da e, bütün doğanın ekolojik sistemini bozmadan, çiçeğinden, böceğinden, kedisinden, köpeğinden doğadaki bütün canlıları korumak, e, kollamak, onların en temel hakkı olan yaşam haklarını e, koruyarak e, gereğini yapmak da bizim görevimiz. İşte böyle baktığımız noktada şu anda Türkiye'nin de en büyük gündemlerinden bir tanesi olan sokak hayvanları ile alakalı Gaziantep Büyükşehir olarak öncelikle ilk yaptığımız işlerden bir tanesi Türkiye'nin en büyük rehabilitasyon merkezlerinden birini açtık. Bu rehabilitasyon merkezinin içerisinde kaza geçiren bir hayvanın ameliyatından tutun, aşılamasından kısırlaştırmasına, hayvan barınağındaki ihtiyacı olan beslenmesinden tedavisine, bakımına neye ihtiyacı varsa bunu göreceği çok güzel bir rehabilitasyon merkezi açtık ve bütün Türkiye'ye örnek bir çalışma oldu. Beraberinde sokaklardaki hayvanlarımızla ilgili onların kısırlaştırılması, aşılanması, sahiplendirilmesi, rehabilitasyonu gibi önemli başlıkları ile ilgili de çalışmayı başlattık. Sokaktaki hayvanlarımızı önce toparladık, bakıma aldık. Onların ihtiyacı olan aşılamalarını ve kısırlaştırmalarını yaptık. Sonra orman bölgesi içerisinde yaklaşık altmış yetmiş dönüm büyük bir alan içerisinde onların her türlü ihtiyacını giderecek bir merkez kurduk. Bu merkez onların rahat bir şekilde yaşamları ile ilgili, yaşam kaliteleriyle ilgili ihtiyaçlarını giderecek bir merkez oldu. Bu yaptığımız ara formül bugün yaşanan birçok soruna da çok ciddi bir şekilde bu ihtiyacı giderdi. Özellikle toplama aracımızda ambulansımız var. Rehabilitasyon merkezinde on bir veterinerimiz var. altı veteriner teknisyenimiz var. Veteriner fakülteleriyle yaptığımız bölgede protokollerimiz var. Yaklaşık yüze yakın ekibimizle Canla başla bu işi e, severek, ehliyetiyle, e, bir ekiple bu işi yönetmeye çalışıyoruz. E, özellikle yaralı hayvanlarımızla ilgili e, bir e, hemen e, haber geldiğinde e, ambulanslarımız devreye giriyor. E, veteriner nöbetçi hekimimiz devreye giriyor. Yaralı hayvanımızın her türlü tedavisi yapılıyor e, ve ikinci bir ekibe devrediliyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle bu sokak hayvanlarımız için Burç Tabiat Parkı'nın içerisinde e, Türkiye'de bir ilk olma özelliğinde Doğal Yaşam Parkı'nı oluşturduk. E, bu parkın yanı sıra iki merkezimiz daha var. E, bu merkezlerimizin içerisinde e, tedavi ve kısırlaştırma merkezi e, ve on beş bin metrekare kurulu tedavi, kısırlaştırma ve rehabilitasyon merkezimiz var. E, bunlar, e, bu tesisler çok önemli. E, en önemli şey bunları yaptıktan sonra e, hayvanların sahiplendirilmesi. E, sokakta hayvanın kalmamasının en önemli duygu yönetimi bu hayvanın bir sahibinin olması gerekiyor. E, bu hayvanların sahibinin olması ile ilgili biz Gaziantep Büyükşehir olarak her türlü e, teknik çalışmayı, bilimsel çalışmayı, tesisleşmeyi tamamlıyoruz. Ama gerisi vatandaşlarımızla birlikte e, bu sahiplendirme işini e, güçlendirmemiz e, ve e, sokakta hiçbir hayvan kalmayacak şekilde e, hayvanlarımızın e, bir evinin, bir yuvasının, bir sahibinin olmasını sağlamamız gerekiyor. E, bu dört başlıkta yaptığımız bu çalışma e, bugün e, Türkiye'de yaşanan e, tartışmalara e, bir formül olacağını, bir Gaziantep modeli ol-, olacağını, burada veteriner odamızda da e, bu konuyla çalışan sivil toplum örgütlerimizle de çok sıkı çalışıyoruz. E, onlardan gelen görüş, önerileri, e, onlardan gelen e, bize e, şikayetleri çok ciddi bir şekilde dinliyoruz e, ve onlarla birlikte e, bu e, yaptığımız çalışmaları daha da güçlendiriyoruz. E, o yüzden e, eğer bu konuda benim de şöyle bir düşüncem var, ben de şöyle düşünüyorum dediğiniz ne varsa e, bu konuda her türlü e, bilgilenmeye açık olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Çünkü şuna inanıyoruz, hayvan sağlığı halk sağlığı demek. E, hayvanlarımız sağlıklı olduğu zaman bu halkımızın da e, sağlık ortamını, sağlıklı ortamda yaşamasının e, altyapısını oluşturuyor. Ve herkes sağlıklı olduğu zaman e, şehir sağlıklı bir şehir oluyor. E, herkes mutlu olduğu zaman da şehir mutlu bir şehir oluyor. Bu anlayışla da e, bütün gücümüzle e, Yaratılan her bir canlıyı koruyarak, kollayarak, onların en temel hakkı olan yaşam haklarını tesis ederek bu çalışmalara devam ediyoruz. Bu çalışmalarda özellikle kısırlaştırıp sokağa bırakmıyoruz. Doğal yaşam parklarında sokak canlılarını rehabilite ediyoruz. Belediyeler elini taşın altına koysun, yasal olarak yapmaları gerekenleri yapsın diyoruz. Doğadaki herkesin yaşam hakkı var. Bu uçan kuştan da, kediden, köpekten de, kurttan da, kelebekten de, bir uğur böceğinden de herkesin yaşam hakkını korumak, kollamak ama beraberinde de insanımızın sağlıklı ortamda yaşayacağı sokakları temin etmek de bizim görevimiz. Bunlar birbirinin alternatifi değil, birbirinin tamamlayıcısı. Gaziantep Büyükşehir olarak hem tesisleşmelerimizi, hem insan kaynağımızı, hem kurumsal altyapımızı, hem sivil toplumla, odalarla olan ilişkimizi bu bakış açısıyla güçlendiriyoruz. Gaziantep modeli, birlikte iş yapma modeli ve birlikte ortak sorunlara ortak çözüm üretme modeli diyor. Bu modelin bir Türkiye modeli dönüşmesi için de elimizden gelen bütün bilgi birikimimizi sizlerle paylaşmaya hazır ve kararlı olduğumuzu ifade ediyor. Ve bu sorunun bir sorun olarak değil, bir çözüm olarak devam etmesini diliyoruz.